Yapılan bu Türkçe ibadetin, Türkçe Kur'an okumasının bu kadar bir ses getirmesi, sanki bir suç işlenmiş gibi bir manaya getirilmesi ve özellikle son iki günden beri de siyasi parti yöneticilerin bu devreye girmesiyle Mevlevi kardeşlerimizin yaptığı bu ibadeti bir suç olarak mı görmeye başladılar? Türkçe Kur'an okunması bir hata mıdır? Bunları ve geçmişte İstiklal Mahkemelerinin verdiği kararların doğrultusunda neden yapıldığı, o İstiklal Mahkemelerde mi kurulsun gibi cümleler kullanıldı bu konuşmalar esnasında. Bu konudaki fikir ve görüşlerinizi almak istiyoruz. Buyurun hocam.
Yani zannediliyor ki Türkiye'de sadece böyle gazoz şişeleri gibi bir takım medya kuruluşlarında her gün meydana çıkıp ve profesör, doçent ünvanlarını nasıl aldıkları belli olmayan insanları dizmek suretiyle halkı Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerinin yaşamasını adeta bir başka mecraya doğru sürüklemek için bir propagandanın yürütülmekte olduğunu görüyoruz.
Evet hocam.
Mevlana gibi bütün dünyada insanları, ırkları, renkleri, cinsleri ne olursa olsun, inançları ne olursa olsun, her ne olursan ol gel, burası umutsuzluk dergahı değildir diyen bir insanın kendisini ve düşüncelerini hangi dilden anlatırsanız anlatın. Bunu ister Kur'an'a dayanarak, ister Mevlana'nın yazmış olduğu kitaplara dayanarak anlatın. Bu fevkalade önemli ve Türk halkını, kendisini dinleyen halkı, kendisini okuyan halkı çok zenginleştiren bir olaydır.
Evet hocam.
İnsanı geliştiren, insanı farklı düşüncelerle barış içinde sevgiye dayalı olarak bir yaşam sürdürmelerini isteyen ve bunu da Kur'an-ı Kerim'e dayanarak anlatan bir Mevlana'yı siz hangi dilden anlatırsanız anlatın. İster İngilizce anlatın, ister Fransızca anlatın, ister Türkçe anlatın. Bu olsa olsa insanların aydınlanmasına sadece hizmet eder. Şimdi neyi görüyoruz? Maalesef üzülerek söylüyorum. Türkiye'de son 15-20 yıldır Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi silah arkadaşlarıyla ve Türk halkını en yoksulundan en varlıklısına kadar yanına alarak yapmış olduğu bir bağımsızlık mücadelesini ve sonunda kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni başka bir kültürün, başka bir emperyalizmin, emperyalist türünün egemenliğine bırakmaya çalışıyorlar. Nedir o egemenlik? Arap kültürü. Arap kültürü ve Arap dünyasının, özellikle Suudilerin Muaviye döneminde daha sonra da Emevilerle birlikte 300 yıla yakın devam eden bir anlayışla devleti yönetme alışkanlığını edinmiş olanların bunu yeniden diriltme ve böylece Atatürk'ün getirmek istediği modern çağdaş cumhuriyeti gölgelemek amacını güden bir hedef görüyorum. Yoksa Mevlevilerin, ben Hasan Çıkar Dede'yi çok yakından tanıdım ve onunla ilgili olarak yapılan ve üzüntüyle karşılıyorum. Zaman zaman programlarını ilgiyle izlediğim Ahmet Hakan'ın dahi bugün kendi köşesinde yazdığı yazıya fevkalade üzüldüm. Yani Hasan Dede'yi bir kez dahi olsun görmemiş olan bir gazetecinin kendisinin aleyhinde bu kadar galiz, bu kadar haksız kelimelerle itham etmesini ve sanki Mevleviliğin tümünü itham altında bırakıyormuş havasına girmemek için göz sözde Mevleviliği ikiye bölerek Hasan Çıkar Dede'yi izleyenlerle Konya'da Mevlevilerin dışında hükümetlerin tayin ettiği ve dışarıdan dolma insanlarla cafcaflı kelimelerle gelen siyasetçileri karşılayan ve Mevlevi şeyhi geçinen insanlarla Mevlana'yı farklı istikametlerde topluma tanıtmaya çalışıyorlar. Bunun altında yatan, yani ana neden Türk kültürüyle, çok açık net söylüyorum, Türk kültürüyle Arap kültürünün çatışması sorunudur. Yani Arapça mı hakim olmalı ve binaenaleyh Arapça ifade edilen mesajlar mı, bu Kur'an-ı Kerim olabilir ya da ondan sonraki düşünürlerin yazıları olabilir. Bunlar mı İslam'ı temsil etmeli ve İslam bu açıdan mı görülmeli, yoksa Türk kavimlerinin özellikle Şah Ahmet Yesevi ile birlikte ama ondan önce Ebu'l Vefa ile Anadolu'ya gelen Türk kavimlerinin göç hareketiyle gelip Dersim'e yerleşen ve 200-250 sene sonra da Hacı Bektaş Veli'nin Nişabur'dan ayrılarak gelip şeye yerleşmesinden sonra bugünkü Suluca Karahöyük diye bildiğimiz Hacı Bektaş bölgesine yerleşmesinden sonra devam ettirdiği Türk İslam anlayışı mı egemen olmalıdır bu ülkede? Asıl mücadele budur.
Söylenen, bürünen kılıflara, o televizyonlara çıkartılan paralı askerlere rağmen olayın ardındaki gerçek budur. Mevlevilerin özellikle bu son İstanbul Belediyesi'nin himayesinde akdedilmiş olan o gösteriler Mevlana'nın tüm düşüncelerini, tüm dünyaya bakış sistemini halkımıza ya da oraya giden ve oraları izlemek isteyen tüm insanlara, yabancı olsun, yerli olsun hiç gözetmeden, fark gözetmeden, çünkü öyle diyor Mevlana, ne olursan ol, gel diyor. Yani ister ateşe tap, ister mecusi ol, istersen ne yapmış olursan ol, yine gel diyor. Burası umutsuzluk kapısı değildir.
Evet hocam.
Bunu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine dayanarak ve Türklerin İslam anlayışını yaymak suretiyle buradan ta Amerika'ya kadar bugün Mevlana'yı seven, Mevlana'ya bağlı, Mevlana'nın düşüncesini Alevilerin ifade ettiği gibi Mevlevilerin, Mevlevi kardeşlerimizin söyledikleri gibi bütün dünyaya yaymaya çalışan ve dünyaya barışı getirmeye çalışan, İslam'ın sevgi dini olduğunu, barış dini olduğunu ifade etmeye çalışan bir düşünce sistemini bugün İstanbul Belediyesi himayesinde yapılıyor diye bu şekilde galiz kelimelerle tehdit etmek, hatta yani hiç yakıştırmadığım insanların dahi kendi hadlerini aşarak Hasan Dede'ye hakaret etmelerini, Mevlevilerin işte Kur'an-ı Kerim'e dayanarak sözde Kur'an-ı Kerim'in sadece Arapça okunabileceğini, Arapça dışındaki metinlere itibar edilmemesi gerektiği şeklindeki bir düşünceyi kabule imkan yoktur. Yani bu tamamen Arapçı, Suudici bir yaklaşımdır ve bu yaklaşım Türk halkına, çok açık söylüyorum, Alevisine, Sünnisine, Şafisine tamamen yabancı bir yaklaşımdır, yabancı bir görüştür. Kaşgarlı Mahmut 13.000 kelimelik Kamus-u Lügat-ı Türk'ü yazmıştır. Sırf Türkler Kur'an-ı Kerim'i Türkçe anlasınlar diye ve okuyup da anlayabilsinler diye. Yani böyle bir şey yüzlerce yıl önce yapılmışken şimdi kalkıp Mevlevilerin kendi inançlarını, İslam anlayışlarını kendi bildikleri şekilde anayasamızın ibadetlerin serbestisini öngören hükümlerine uygun olarak, din ve vicdan özgürlüğünün bir gereği olarak Türkçe yapmışlarsa bunun kime ne zararı var? Bunu olsa olsa halkımızı yanlış bilgilerle zehirlemeye çalışanların işine gelmiyor. Niye işine gelmiyor? Çünkü Arapça diye senin benim anlamadığımız, yani Türk halkının anlamadığı bir dille bize kendi dinimizin esasını oluşturan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini anlatmaya çalışıyorlar sözde.